Ömer dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle artık Ömer ve Gamze aşkını görmek istiyoruz diyenler aşağıdan beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte göstermiş olalım. Ömer dizisi son bölümde ortalık karıştı. Gamze Ömer'den çok ağır bir intikam aldı. Artık Gamze'nin hırsı bitecek. Reşat Hoca ise bu gördükleri karşısında şok oldu. Kısa süre içerisinde Reşat Hoca'nın hastanede olduğu sahneleri de göreceğiz. Tabii ki Reşat Hoca ölmeyecek. Fakat Ömer suçluluk duygusu hissedecek ve babasından çok ama çok özür dileyecek. Artık Ömer ve Gamze aşkını da hep birlikte izleyeceğiz. Gamze'nin Ömer'e ihanet etmediği ortaya çıkacak. Vicdan ise dizimize girerek ortalığı karıştırmış oldu. Vicdan'ın kızının Tahir'in kızı olduğu kısa sürede ortaya çıkacak ve işte o zaman dizimizde kıyamet kopacak. Dizimiz bir süre Vicdan ve Reşat üzerinden, pardon Vicdan ve Tahir üzerinden yürüyecek diyebiliriz. Ömer dizisi analiz videomuz buraya kadar. Yeni videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.